Açık havada tatil mi yapacaksın? Ama bavulunu toplamaya başlamadan önce dahice açık havada tatil tüyolarımıza bir baksan iyi olur. Cips? Tamam. Ya kahvaltılık gevrek? Çifte evet. Kaşıkları unutma. Başka bir şey kaldı mı? 2 tane al. Bugün iyi yiyeceğiz. Temiz hava çok iyi geliyor değil mi? Burası gayet iyi. Önce örtüyü örtelim. Ve piknik başlasın. Hey! Dur ben halledeyim. Ay. Of! Kaseler nereye gitti? Bak şuradalar. Ay neyse. Ama çok açım. Bir dakika, ya şu kahvaltılık gevrek kutuları? İyi ki şunu getirmişim. Kahvaltılık gevrek kasesi mi lazım? Kutuda dikkatlice bir kare kes. Kendinden uzağa doğru kesmeye dikkat et. Sonra kestiğim parçayı at. İçteki poşeti de kesiyoruz. Şimdi içine süt dök. Epeyce lazım olacak. Sonuçta koca bir kutu dolusu kahvaltılık gevrek. Açık havada kahvaltılık gevrek yemek gibisi yok. Bu harika. Ay, ay, ay. Burası durmak için iyi bir yer. Oturup temiz havanın tadını çıkarayım. Ferahlatıcı bir içecek de iyi gelir. Bunun için en sevdiğim içeceği getirdim. Ay, amma sıkıymış. Hadi sene. Ah! Umarım dişlerime zarar vermez. Hayır, canımı yakıyor. Ve çek. Seni sonra ararım. Bir sorun mu var? Selam David. Ne haber? Bu tuhaf oldu. Onu açabilirim istersen. Dikkat et. Ah! Dikkat et. Ah! Süper güçlerimi devreye sokuyorum. Bisikletle mi geldin? Çünkü pedalı işimize yarayacak. Lezzetli içeceğiniz hanımefendi. Bir öpücük ister misin?
Bunun gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu biliyordum. Seni hala seviyorum David. Konu seyahat için toparlanmak olunca her şeyi toplamak gerçek bir ilim halini alır. Her şeyin belli bir yeri vardır. Her şeyi almayı unutma. Ve tamam. Sıkıca kapayalım. Ve şimdi doğruca havaalanına. Tatile çıkıyoruz. Tatile çıkıyoruz. Hadi gidelim. Neredeyse unutuyordum. Bu otel resimlerdekinden de güzel. Burada olduğumuza inanabiliyor musun? Bavulumun nesi var? Bir şey mi sızdırıyor? Açmaya korkuyorum. Aa, cidden mi? Bütün eşyalarım sabun ve losyon kaplanmış. Bir dakika, ben de bavula tuvalet eşyaları koymuştum. Şunu bir açayım. Evet, bende de losyonlar patlamış. Tatile ne başlangıç ama. Bir dakika, belki işin başlangıcına geri dönebiliriz. Birkaç saat önceye alalım. İşe yaradı. Hiçbir şey dökülmemiş. Dur bir dakika. Losyonlarını ve sabunlarını çıkar. Bavulu şimdilik bir kenara koy. Sabunu görüyor musun? Kapağını çıkar ve ağzına streç film yerleştir. Sonra kapağı tekrar kapat. Bavulumda hiçbir şey saçılmayacak. Bunu dökülebilecek her şeye uygula. Müthiş değiller mi? Sen ve şu bavul toplama tüyoların yok mu? Of, çalışma da bayağı yoğundu. Yazık ki duş yapacak zamanım yok. Acele etsem iyi olur. Oo, şunları bağlamalıyım. Hadi derse geç kalacağız. Ayakkabının öbür teki. Bu canını fena yakacak. Uf. Fenaydı. En kötüsü de dizimin başına geldi. Oo, bayağı canın yanıyor gibi görünüyor. Deodorantım. Acaba işe yarar mı? Yaranın üstüne sürersem ben bir yara bandı bulana kadar onu kaplar. Bayağı yararlı değil mi? Hemşire David imdada yetişti.
Uzun zamandır görüşmemiştik bavulum. Önümüzde yeni bir yolculuk var. Bu da demektir ki bavul toplama zamanı geldi. Hadi bakalım. Pek planlama yapmamışsın gibi görünüyor. Ve bavul da bayağı bir doldu. Kot ceketi unutmayayım. Ay, bunu nasıl kapatacağım ya? Hadi girsene şuraya. Biraz daha güç uygulamalıyım. Hiçbir şey olmuyor mu? Belki de gerçek güçleri devreye sokmanın zamanıdır. Hazır. Atla. Ama çok fena morarırım. Neyse. Acaba yolculuğu iptal mi etsem? Hala toplanmadın mı? Denedim. Benim yöntemimi daha denememişsin. Şunu almak istiyorsun değil mi? Önce kolları açık şekilde yay. Ters yönde başka bir bluzu üstüne koy. Şimdi diğer giysilerini üst üste yerleştir. Şimdi hepsini katlama vakti. Kolları diğer yana katlayarak başla. Sonra bluzun kalınını katla. Hepsi toplanana kadar böyle devam et. Ve işte oldu. Mükemmel bir yığın. Şimdi bunu bavula koyalım. Tam oldu bak. İyice sağlamlamayı unutma. Ve artık gidebiliriz. Bayağı kolay oldu değil mi? Teşekkürler. Oo! Tekerlekler bunun için. Bu mayoyla hava atmak için sabırsızlanıyorum. Güneş kremi tamam. Biraz para. Hepsini almalı mıyım? Ya denize girince? Çantamı yalnız bırakmam gerekecek. Orada güvende olabilecek miyim ki? İşte korkunç plaj hırsızı da geliyor. Ellerini çantamdan uzak tut ahbap. Bingo! Uuu! Hiç atıştırmalık var mı? Ama para bana lazım. Şampuan şişem. Kimse bunun bir cüzdan olduğundan şüphelenmez. Sıradan bir şişe al ve boşalt. Bir maket bıçağın var mı? Şişenin ağzından bir yarık aç ve aşağıya kadar in. Aynısını iki yanda da yap. Ama dibine ulaşmadan dur.
Şimdi sıkıştır. Bak içine ne çok şey sığıyor. Anahtarlar bile. Sonra kapağını kapat. Bayağı kurnazca değil mi? Bu dahice. Ve hiç endişelenmeme gerek yok. Güneş kremi isteyen? Dalgalara atlama vakti. Bak bakalım bir şey bulabilecek misin ahbap? Şuraya bir bakalım hele. Her şey nerede? Şampuan mı? Paralar nerede? Plaja kim hiç para getirmez ki? Neyse, sıradakine geçelim. Yakınlarda tatile çıkmayı düşünüyor musun? Umarım bu müthiş tüyolardan bazılarını bir kenara yazmışsındır. Hazır elindeymişken videoyu arkadaşlarınla paylaş ki onlar da bu müthiş bavul toplama tüyolarından yararlansınlar. İyi yolculuklar. Bunları izledin mi? Acele et ve harika videolarımızın hiçbirini kaçırmamak için sayfamıza abone olmayı unutma.